Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Değerli Camia T V izleyicileri, her birinizi öncelikle hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bugün ele alacağımız hadis-i şerif, Kütüb-i Sitte'de dört yüz on üç numaralı hadis-i şerif, Tirmizi, Ebu Davud, Müslim hadisi, Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anh, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den naklediyor. Kur'an'ı okumak, anlamak, ders yapmakla ilgili ve bunun neticesi olarak mükafatla ilgili bir hadis-i şerif. Her zaman olduğu gibi hadis-i şerifimizin önce Arapça ve Türkçe anlamını okuyup ardından ayetlerle, hadislerle hadis-i şerifi anlamaya çalışacağız. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, "Meçtema'a kavmun fi beytin min buyutillahi teala yetlûne kitâballahi ve yetedârasûnehu beynehum illa nezelet aleyhimus sekîneh ve gâşiyethumur rahmeh ve haffethumul melâike ve zekerahumullahu fîmen indeh. Sadaka Resulullah. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Sizden bir topluluk Allah'ın evlerinden birinde bir araya gelseler, Allah'ın kitabından ayetleri okuyup sonra o ayetlerin dersini yapsalar, anlamaya çalışsalar, Allah onların üzerine huzur, mutluluk indirir, sekinet indirir. Onları Allah'ın rahmeti kuşatır. Allah onları rahmetine dahil eder. Melekler etraflarını kuşatırlar ve Allah Teala onları çok daha hayırlı bir toplulukta onların isimlerini zikreder. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem doğru söyledi. Kur'an-ı Azimüşşan'ı okuyup dersini yapmak Allah'ın evinde. Şu anda koronavirüs salgını sebebiyle camilerimiz efendim maalesef kapalı. Ama bulunduğumuz her yerde Allah Teala'nın kitabını okuyup, özellikle şu anda ailelerimizde bunun için iyi bir imkan. Allah Teala'nın kitabını okuyup, bir sayfa okuyup, o bir sayfanın anlamını okuyup, onun etrafında bilen birinin o ayetleri anlamamızı sağlayacak derslerin yapılması. Kur'an-ı Kerim, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Rabbimiz Allah Teala her fırsatta öğrenmeye, anlamaya, anladıklarımızla amel etmeye, bildiklerimizle amel etmeye bizlerin dikkatlerini çekmiş. Kitabımız okuyla başlıyor. Çünkü insanın ameli bilgisini geçmez. Amelinden elde edeceği sevap bilgisinin üzerinde olmaz. Amel bilgiyle olduğu gibi ameldeki kalite de bilgiyle sağlanır. İhlas dediğimiz şey. Bunlar şüphesiz ömür boyu beşikten mezara kadar Peygamber Efendimizin ifade ettiği şekliyle utlubul ilme minel mehdi ilel lahd, beşikten mezara kadar öğrenin dediğinde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yaptıklarımızın kaliteli olması, ihlaslı olması, samimi olması da öğrenmekle ilgili. Nitekim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem başka bir hadisi şerifinde fadlul ilmi hayrun min fadlil ibade ve hayru dinikum el vera buyurdular. İlmin fazileti ibadetin faziletinden üstündür. Tabii ki ibadet dediğimiz zaman farz ibadetler, onlar mecburen yapmamız gereken ibadetler. Ama o ibadetlerde biraz önce ifade ettiğimiz gibi namazdan istenilen faydayı görmemiz, namazı Rabbimizin istediği şekliyle kılmamız, huşusunun, efendim rükûsunun, secdesinin tam olması ancak Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kıldığı namazı ifade ettiği gibi kainatın efendisinin sallu kema ra'aytumuni usalli, beni nasıl namaz kılarken görmüşseniz öyle namaz kılın buyurdu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Şüphesiz onu Peygamber Efendimizin hadislerinden öğreniriz. İşte kişinin İlmin fazileti ibadetin faziletinden daha fazladır. Buyururken Peygamber Efendimiz ilim efendim sürekli insanın hayatında olmazsa olmaz şeylerden biridir. Her müminin hayatında gününde bir gün olmasın ki o günde öğrendiği bir şey olmasın. Onun içindir ki adetimiz olmalı, alışkanlığımız olmalı. Her gün Kur'an-ı Azimüşşan'dan bir sayfayı okuyup anlamıyla ama Peygamber Efendimizin hadislerinden mutlaka her gün okuduğumuz en az bir hadis-i şerif olmalı. Zaten hadis-i şerifler Kur'an-ı Kerim'in tefsiri mesabesindedir. Hadis-i şerifin sonunda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sizin dininizin en hayırlı tarafı veradır. Vera, efendim daha önce sohbetlerimizde ifade ettiğimiz gibi takva Allah'ın haram kıldığı şeylerden uzak durmadır. Allah'ın haram kıldıklarını yapmamadır. Vera da yapıldığı yerlerde bile bulunmamadır. Yani Allah'ın haramlarıyla meşgul olan insanlarla bir arada olmamaktır. Cahillerle. Nitekim Rabbimiz وَعَرِضْ عَنِ الْجَاهِلِينَ Araf suresinin yüz doksan dokuzuncu ayetinde cahillerden uzak dur derken onlar da onlarla bir arada dinimizi anlatmak için bulunabiliriz. Öğretmek için bulunabiliriz. Ama onlarla birlikte oturup kalmak bizlere zarar verir. Yanlış şeyler konuşulabilir. Dolayısıyla vera, haram, Allah'ın haram kıldığı şeyleri yapanlardan da efendim uzak durmadır. Onları tebliğ etmenin dışında. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem en hayırlı sadakayı efendim bizlere anlatıyor. Efdalus sadakati en yeteallemel mer'ul muslimi thumme yuallimuhu ahahul müslim. En faziletli sadaka odur ki kişinin efendim ilim öğrenmesi ve öğrendiği ilmi de kardeşine anlatması en hayırlı sadaka olarak Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizlere anlatıyor. Lokman Aleyhisselam oğluna yaptığı nasihatlarla meşhur bir peygamberdir. Gerçi Kur'an-ı Kerim'de peygamber mi, veli mi oldukları konusunda ihtilaf olan üç isimden birisidir Lokman Aleyhisselam.
Hadis-i şeriflerde de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onun nasihatlarını bizlerle paylaşmış. Oğluna nasihatlarından birinde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, naklediyor. E, oğluna dedi ki: Aleyke bi mücalisetil ulema. Ya gulam, aleyke bi mücalisetil ulema. Yavrum, sana alimlerin meclislerinde bulunmanı tavsiye ediyorum. Alimlerle bulun. Çünkü insan kiminle olursa onunla anılır. Nitekim Rabbimiz Allah Teala Tevbe suresinde Ya eyyühellezîne âmenuttekullah ve kûnû ma'as-sâdikîn. Ey iman edenler, Allah'tan korkun. Takva sahibi olun. Onun yasaklarından uzak durun, emirlerini yerine getirin ve, ve sadıklarla, iyi insanlarla birlikte olun buyurmuştur Rabbimiz Allah Teala. İyi insanlarla olan iyi olur. Kötü insanlarla olan Allah korusun zamanla kötü olur. İşte Lokman Aleyhisselam oğluna, yavrum alimlerin meclislerinde bulun, ilim meclislerinde ol, öğrenme meclislerinde ol dedikten sonra وَاسْتَمِعْ كَلَامَ الْحُكَمَاء, hikmet ehlinin sözlerini dinle. Hikmet ehli Kur'an ve sünnet ehlidir. Yani İslam ehlidir. İslam'ı bilen alimlerdir. İlmiyle amil olan ve yaptıklarını ihlaslı bir şekilde yapan alimlerdir. وَمَنْ يُؤْتَ الْحِكْمَةَ فَقَدْ اُوتِيَ خَيْرًا كَثِيرًا. Kime hikmet verilmişse, Kur'an ve sünnet verilmişse, ihlas verilmişse ona çok büyük bir hayır verilmiştir diyor Rabbimiz Allah Teala Bakara suresinde. Onların meclislerinde ol. Onları dinle. İnsan kulaktan zehirlenir. Efendim, zehirlenme de panzehir de kulaktandır. Neyi dinlerse onu yapar. Dinlemek, öğrenmek kadar ciddi bir meseledir. Sonra Lokman Aleyhisselam oğluna nasihatına şöyle devam ediyor. فَاِنَّ اللّٰهَ يُحْيِي الْقَلْبَ الْمَيْتَ بِنُورِ الْحِكْمَةِ. Allah ölmüş kalbi hikmet nuruyla diriltir. كَمَا يُحْيِي الْأَرْضَ الْمَيْتَةَ بِوَابِلِ الْمَطَرِ. Nasıl Allah Teala ölmüş toprağı su ile diriltiyorsa, ölmüş kalbi de Allah Teala hikmet nuruyla, Kur'an'la, Peygamber Efendimizin sözleriyle diriltir.
Nitekim ruhumuz Allah tarafından bize üflendi. Rabbimiz Allah Teala Hicr suresinde فَاِذَا سَوَّيْتُهُ وَنَفَخْتُ ف۪يهِ مِنْ رُوحِي, o şekillendirilince efendim ona ruhumdan üfledim diyor Rabbimiz Allah Teala. Ruhumuzun ruhu Kur'an'dır. Onun adı da ruhtur. Şu Şura suresinde Rabbimiz Allah Teala elli ikinci ayette ve kezalike evhayna ileyke ruhan min emrina. Muhammed'im katımızdan sana bir ruh indirdik buyuruyor Rabbimiz Allah Teala. Ruhun dirilişi, ruhun zindeliği yine ruhla, yani İslam'la mümkündür. Efendim Kur'an'la, sünnetle birlikte olunca, bu ilimle meşgul olunca tabii ki insan mutlu olur. Allah Teala mutluluk Allah tarafından verilen bir hediyedir kuluna. Kulu efendim Kur'an'la meşgul olduğu zaman kişi Allah Teala ile meşgul olmuştur. Allah Teala da onu mükafatlandırır. Farz namazların ardından hep söylediğimiz Allahümme entes selamu ve minkes selam. Allah'ım sen selamsın. Selamı, esenliği, huzuru veren de sensin diyoruz. Namazın ardından Ya Rabbi sen emrettin, ben namazı kıldım. Emrettin, Kur'an'ı okudum, zekatımı verdim, orucumu tutuyorum. Dolayısıyla senden de benim isteğim, selamet de huzur da sendendir. Ben ona talibim ya Rabbi. Tuttuğumuz her oruç, verdiğimiz her sadaka, okuduğumuz her Kur'an ayeti huzur için verilmiş bir dilekçedir aynı zamanda. Bununla yetinilmez. Rabbimiz Allah Teala onlarını rahmetine dahil eder. Rabbimiz Allah Teala çünkü Kur'an'ı bizlere tanıtırken Kur'an-ı Azimüşşan'da İsra suresinde hepimizin bildiği وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ. Biz bu Kur'an'ı şifa olsun diye indirdik. Kalplerde bulunan hastalıklara şifa. Haset, kibir, gurur, efendim cimrilik hastalıkları ancak bu Kur'an ile tedavi edilir. Ve o müminler için rahmettir. Rahmeti celbeder. Peygamber Efendimiz rahmettir. Onun sözlerini okuduğumuz zaman nitekim Rabbimiz Allah Teala hepimiz وَمَا أَرْسَلْنَاكَ اِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. Ancak seni alemlere rahmet olarak gönderdik. Bunlarla meşgul olunduğunda Rabbimiz Allah Teala o kullarıyla iftihar ediyor. وَذَكَرَهُمُ اللّٰهُ ف۪ي مَنْ عِنْدَ رَبِّهِ. Allah Teala katında onları çok daha hayırlı bir toplulukta zikreder. İşte şu kullarım aslında şunları şunları yapacakken bütün bunları bırakıp benim kelamımla meşgul oldular. Benim emirlerimi yerine getirdiler. Namazı dosdoğru kıldılar. Sıkıntılara rağmen oruç tuttular. O katındaki o değerli topluluk meleklerdir, peygamberlerdir, sıddıklardır, şehitlerdir. Efendim sözlerimizi şu beyitle bitirelim. Yaşayamaz beden olmadan hava ve su, vahiysiz hayat bulamaz insanın ruhu. Bizlere zaman ayırdınız, dinlediniz. Her birinize teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun efendim.